Herkese merhaba. Teknik ve mühendislik çizimleri dersinde yine birlikteyiz. İlk perspektif görünüşü ve buna ait 3 görünüş çizimini birlikte yapacağız. Değerli arkadaşlar, derse geçmeden önce size bir açıklama yapmak istiyorum. Videolarda görmüş olduğunuz ders ismi ve ERÜDM'ye yüklediğim dokümanların ismi birbirleriyle uyumlu. Yani bunu uyumlu tutmaya çalışıyorum. Bakın örneğin burada uzaktan eğitim ders No 2 şeklinde dersin ismi veriliyor ve ERÜDM'de de ders No 2 şeklinde dokümanlara ulaşabilirsiniz. Bu hafta ilk perspektif görünüş dediğimiz üzere. Arkadaşlar şimdi perspektif görünüm üzerinde birazdan konuşacağız ve buna ait 3 görünüş çizimini de sizlerle paylaşacağım. Ne tür şeylere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi isterseniz ilk perspektif görünüşümü sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar bakın, cismimiz, üç görünüşünü çizeceğimiz cismimiz bu şekilde ve bakış doğrultusu veya bakış açısı ise ok yönüyle gösteriliyor. Cisme baktığımızda arkadaşlar 165.27'lik bir uzunluğa sahip ve toplamda 90 mm yüksekliğe sahip. Üçüncü boyutta ise 149.71'lik bir ölçüye sahip arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar perspektif üzerinde size bir şey söylemek istiyorum. Çizimlerinizde özellikle bu ondalık ayraçlarına dikkat edin. AutoCAD üzerinde örneğin burada 165.27 gösterilmesine rağmen bu çizimi siz kendiniz çizerken klavye üzerinde virgül değil nokta tuşunu kullanmak durumundasınız. Eğer arkadaşlar nokta yerine virgül kullanırsanız klavye üzerinde bu sizin uzunluk değil açısal çizim yapmanıza neden olacaktır. Bu da tabii ki hata. Bu nedenle arkadaşlar dediğim gibi klavyede ondalık ayraçlarını nokta ile kullanıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu perspektif üzerinde konuşacak olursak, evet, üstten baktığımızda şu kenar ve şu kenarı bizim normal şartlar altında görmememiz lazım. Bu nedenle arkadaşlar bu görünmeyen kenarlar için biz kesikli çizgiyle üstten görünüşte o ayrıtın varlığını belirtmek zorundayız. Teknik resim kurallarında da ifade ettim. Ana hatları çizerken özellikle daha kalın çizgiler kullanmak zorundasınız. Birazdan üç görünüş üzerinde de göreceksiniz. Yani ana hatlar diğer işte eksen çizimlerinden, antet kağıdı çiziminden, ölçü çizim kalınlıklarından biraz daha farklı olmak durumunda. Ana hatları ayrı bir şekilde göstermeliyiz. Üç görünüşte dikkat etmemiz gereken en önemli şey, bildiğiniz üzere Taşıma çizgileriyle farklı görünüşleri eksenin diğer tarafına aktararak benzer ölçüler kullanmayı sağlamaktır. Şimdi şekil, isterseniz 3 görünüş şekli açalım ve bunun üzerinde konuşmaya devam edelim. Evet. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere bakın ön görünüş, yan görünüş ve üstten görünüş veriliyor. Bir XY düzlem takım üzerinde, eksen takım üzerinde. Şimdi arkadaşlar ben dikkat ederseniz ana hatları 30 milimetre kalınlık kullanarak çizdim. Sizler de bu ölçü kalınlığını kullanabilirsiniz. Taşıma çizgilerinde ise 0,15 mm. Evet, burada gösteremiyorum şu anda ama 0,15 mm ölçü kalınlıklarını kullanarak çizimlerimi yaptım. Arkadaşlar görünüşlerin eksen takımı üzerine konumlandırılması ise şu şekilde. Sol üst köşede ön görünüş, sağ üst köşede yan görünüş ve sol alt köşede üst görünüş olacak şekilde. Perspektifimize tekrar dönecek olursak eğer, bakın bakış doğrultusunda biz ancak şu kısmı görüntüleyebiliriz. Yani cisme ait 3. boyuttan ön görünüş çizimi esnasında söz etmemiz mümkün değil. Bakın alt kısım 165.27, üstte 30 milimetrelik iki tane girinti var. Yükseklik olarak toplamda 90 milimetre. Ve arkadaşlar şimdi bunun ön görünüşüne baktığımızda, evet, şuradaki ölçü 165.27, yani şuradan bahsediyorum. Yükseklik toplamda 90 milimetre ve yukarıda 30 milimetrelik bir girinti yapısı var. Çizimlerde dikkat etmeniz gereken başka bir husus, eğer bir ölçü birden fazla yerde kullanılıyorsa bu ölçüyü her noktada vermenize gerek yok. Örneğin şu alt kısım 165.27 ise bunu şurada da vermeniz, ancak çizimde tek bir şekilde bir kere vermeniz daha doğru olacaktır. Diğer taraftan burada yan görünüşe geçecek olursak, bakın şu ayrıtlar, şu iç kısımdaki ayrıtlar yandan görünüş esnasında görüntülenemez. Ve görüntülenemediği için ana hatta göre daha ince çizgi kalınlığı kullanılarak, ben burada 0,15 mm kullanıyorum. 0,15 mm ile çizilerek iç kısımda görünmez kenarların olduğu belirtilir. Şimdi taşıma çizgilerini kullanarak, bakın arkadaşlar şu yükseklik bu arada 90 mm. Eğer farklı bir yükseklik kullanırsanız bu paralel çizgiye ulaşmanız mümkün değil. Hatalara neden olur. Yükseklik, özür dilerim, 149.71 mm. Şuradaki yükseklik 149.71 mm. Bunu iyi ayarlamaya dikkat edin.
Arkadaşlar üst görünüşe baktığımız zaman ise cismi üstten baktığımızda artık cismin üçüncü boyutundan söz etmemiz mümkündür. Yan görünüş için yine aynı şeyi söyleyebiliriz. Perspektife ait üçüncü görünüşü burada da verebiliyoruz. Arkadaşlar üstten baktığımızda ise bakın şu ayrıtı görmemiz mümkün değil. Bu nedenle de kesikli çizgi olarak burada o iç kısımdaki ayrıtı çiziyoruz. Değerli arkadaşlar, çizime ait üç görünüş bu şekilde özetlenebilir. Zaten ilk hafta olması sebebiyle basit bir görünüş çizdik sizlerle. Tabi burada son olarak dikkat çekmek istediğim şey şu. Antetli bir kağıt içerisine çiziminizi yerleştirmek zorundasınız ve bu antetli kağıtta çizimi yapan, kontrol eden, çizim ölçeği, tarih gibi bilgileri içermelidir. Ben bu çizim esnasında herhangi bir ölçeklendirme yapmadım. Yani perspektif görünüme ait ölçüler neyse bunu üç görünüşte de aynı şekilde kullandım. O nedenle de arkadaşlar çizim ölçeğim birebir. Ama mesela siz eğer bundan iki kat büyük bir nesneyi üç görünüşte yarı yarıya bölerek ölçülendirme yaparsanız o durumda da çizim ölçeğiniz 1/2 olacaktır. Veya büyüterek çizdiğinizde de aynı şekilde 2/1 şeklinde ölçeklendirmiş olacaksınız. Özellikle çizimi yapan ve öğrenci no'su gibi bilgilere yer vermenizi rica ediyorum. Çünkü bu bilgiler olmaması halinde benim sınav kağıdımı değerlendirmem pek mümkün olmayacaktır. İyi günler diliyorum.